21. soruyla denemeye devam ediyorum. Arda, Barış ve Can isimli 3 arkadaşın birlikte yaptığı bir kahvaltı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arda Barış'tan 2 bardak, Can'dan 3 bardak fazla çay içmiştir. Tamam. Arda'ya x dersem arkadaşlar, o zaman Barış'tan 2 bardak fazla içiyorsa Barış x eksi 2 ve Can x eksi 3 oluyor. Hepsini tek değişkene çevirdim. Bir bardak çaya Arda 1 şeker atıyorsa x kere 1'den x. Barış 2 atıyorsa Barış x eksi 2 tane çay içecekti. 2 çarpı x eksi 2 yani 2x eksi 4. Artı Can bir tane attığı için x eksi 3 de çay içtiği için x eksi 3. Hepsinin toplamı 41. Bir bilinmeyenli denklemi çevirince işler kolaylaştı. Çözüyorum. 4x eksi 4 eksi 3 eksi 7 karşıya gittiniz. 48 ve x 12. Zaten Arda'yı soruyorlardı. Zaten x demiştim ve çözdük. Evet, 22. soruda cinlik var arkadaşlar. Yapamadıysanız canınızı hiç sıkmayın. Ben şimdi size bunu anlatacağım. Tamam. Öncelikle soruyu bir okuyun şöyle güzelce ne. Ben okudum çünkü <laughs> videodan önce. Evet arkadaşlar, dikkat. Nasıl gidiyor arkadaşlar bu? 2 yeşil, hop, 3 mavi. 2 yeşil, 3 mavi ve nokta nokta en son maviler var. Kaç tane bilmiyorum. Zaten onunla ilgili işimiz var. Dikkat. 2 yeşil 3 maviye biz paket desek x paket, tamam. Bunlar hep böyle x x x'sin, tamam. Bu paketin bir tane paketin içinde 2 yeşil 3 mavi varsa arkadaşlar o zaman yeşil boncuk sayısı otomatikmen 2x olur. Okey miyiz? Peki mavi boncuk sayısına bakın şurada ne yazıyor? Mavi boncuk sayısı yeşil boncuk sayısının 2 katı. Yani mavi boncuklar 4x olacak. Dikkat! X x gidiyorlardı. Demek ki şurada yazılan mavilerin sayısı, yan yana takılan mavilerin sayısı x tane olacak. Neden? Çünkü her x paketinde 3 tane varsa 3x bunlardan geliyor. X de başıboşlardan geliyor, 4x. Burası önemliydi. Şimdi ikinci kritik yere geliyorum. Yeşil boncuk sayısı. Yeşil boncuk sayısı bize göre arkadaşlar 2x. Yan yana gelmiş olan mavi boncuk sayısından 12 eksik. Şimdi eğer mavi boncukları x derseniz hata yaparsınız güzel arkadaşlarım. Dikkat, maviler burada x tane ama şurada 3 tane daha var bunları birleşik. Yani şurada en son birleşik mavi sayısı x artı 3. Kritik yer burasıydı. Şimdi yeşiller mavi boncuk sayısı ne diyor bak hemen okuyorum. Yeşil boncuk sayısı mavi boncuklardan yeşil boncuk sayısından 12 eksik. Yani 2x eksi 12 eşittir x artı 3 mü olacak arkadaşlar? Evet, x'i bu tarafa attım. X yaptı. Bunu bu tarafa attım. 15. Mavi boncuk sayısı mavilere ben 4x demiştim ve cevabım 60 oldu. Şu birleştirme olayı çok güzeldi arkadaşlar. Detay bir soruydu. Beğendim.
23. soruya geçiyorum. Umarım bunu iyi anlatabilmişimdir. Anlamadıysanız yorumlarda belirtirsiniz, size zahmet. 23'e geçiyorum müsaadenizle. Şimdi yukarıda A ve B okullarından dönem sonu notu oluşturuyor falan filan. Ha, grafiği anlayalım arkadaşlar. Dikkat. Birinci yazılı 360'ın 120'si mi? O zaman ne yazarım? Birinci yazılı kaçtı? Bakın dikkat. 24. 24 çarpı 120 bölü 360. Artı üniversite sistemi gibi. Üniversiteye gittiğinizde inşallah görürsünüz. Orada da böyledir. Vizenin yüzde şeyi %40'ı, finalin %60'ı ya da TYT'nin %40'ı, AYT'nin %60'ı gibi. 60'ın ikinci yazılının 120 bölü 360'ı ve artı üçüncü notu x, x çarpı 120 bölü 360. Geçemediği için geçme notu 50, geçemediği için 50'den küçük. Şimdi bu denklemi düzgünce çözeyim arkadaşlar. Çünkü 120 bölü 360'lar sizin de gördüğünüz gibi 1 bölü 3, şurası 8 yaptı. Şurası 20 yaptı ve şurası x bölü 3 küçüktür 50. Siz 28'siniz, karşıya atıyorum. Buralar işlem arkadaşlar. Sonra da buradan x küçüktür 66. Bu cepte hop hop siz elendiniz. Şimdi ikinciye bakıyorum. İkincisinde de birinci yazılı %90. Pardon %90 diyorum. 360'da 90. Birinci yazılı kaçtı? 24. 24 çarpı 90 bölü 360. Sadeleştirmiyorum, bilerek böyle yazıyorum ilk başta. İkinci yazılı 60. İkinci yazının derecesini ben bulacağım. 90, 150 daha 240, 120'ymiş. Yani 60 çarpı 120 bölü 360 artı x çarpı 150 bölü 360 büyüktür 50. Neden büyüktür? B okulunda 50'yi geçebiliyorlarmış. Tamam. İşlemlere devam ediyorum. 1 bölü 4 şu gördüğünüz gibi 24 1 bölü 4 6. Şu az önce de yapmıştım 20 artı sadeleşirse arkadaşlar 30'dan bölünecek. Evet. 5x bölü 12 50. İşlemlere devam ediyorum. Şurada 26 var. Karşıya şutladım. 5x bölü 12 büyüktür 24. Küsuratlı mı çıkacak? Evet. 5x. 24 kere 12 12 kere 12 144. Bu iki katı 288. Tamam. Şimdi kenarda müsaadenizle arkadaşlar 288'i 5'e böldüm mü soruyu bitireceğim. 60'a yakın bir şey çıkacak galiba da. Bir saniye vereyim. 5, 25, 38, 57 virgül bir şey. Tamam. X 57 virgül bir şeyden kesin büyük. 66'dan da kesin küçüktü. Yani 61 olabilir. Çok tatlı temiz işlem sorusuydu arkadaşlar ve hallettik. Evet. Gelelim 24. soruya. Şu kıvırma işini biraz profesyonelleştim ama fark ettiniz değil mi? Artık hemen çeviriyorum. Evet. Şimdi 24. soru. Şimdi burası altına çıkmıştı. Şu siyah kalemi hiç düşünemiyorum ya. Şimdi o siyah kalem yüzünden şöyle yapacağım. Evet. Soru gözüküyor mu?
Aynı anda iki şarj aletiyle şarj edilen bir telefonda iki şarj aleti eşit kapasitede, süper. İki şarj aleti bataryası boş olan yukarıdaki telefonu aynı anda takıyor ve 12 dakika takılıyor. 12 dakika sonra telefon %30 şarj oluyor. Şimdi bir şey var. Şöyle bakın. Dilci öğrencilerime ben böyle anlatırdım. Buradan dilci öğrencilerime de selam olsun, aklıma geldi. Bakın. Hiçbir şey bilmiyorsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4 sayamadım. 6, 8, 10. Tamam. Şimdi %30 12 ise %30 şuraya denk gelir. Yani 4, 4, 4. Hepsi 4. 10 tanesi 40. Ha böyle bulmayacağız tabii ki her seferinde. Sadece gösterdim. Normalde nasıl buluruz? 12'nin x çarpı 30 bölü 100 12 ise içler dışlar buradan x 40. Yani iki tane şu bunların adı ne, şarj aleti 40 dakikada şarj ediyorlar arkadaşlar. Tamam. Diyor ki iki şarj aleti bataryası boş telefon aynı anda takıldığından 20 dakika. Normalde ikisi 40 dakikada komple şarj ediyordu. 20 dakika geçti. 20 dakika sonra yarısı şarj olmuştur. Çünkü tamamı 40'tı. 20 dakika sonra yarısı olur. Şimdi %50'si kaldı arkadaşlar bunun. Dikkat! Eğer bu telefonu iki tanesi 40 dakikada şarj ediyorsa bir tanesi 80 dakikada şarj eder. Paylaşacaklar ya eşit eşit. 80 dakikada şarj eden bir arkadaş %50'sini kaç dakikada şarj eder? Tabii ki 40 dakikada. Kaç dakika sonra tamamen şarj olur? 40 dakika bu tek çalıştı. İlk başta bir 20 dakika birlikte çalıştılar. 40, 20 daha 60 dakikada şarj oldu. Evet. Şimdi güzel bir problem, hareket problemi sorusu. Şimdi okuyoruz arkadaşlar. Nazlı A noktasından B noktasına hareket ediyor. Nazlı'yı çiziyorum. Daha doğrusu yolu çiziyorum. Nazlı'yı niye çizeyim? Yola da 12x dedim müsaadenizle. Neden? Çünkü 12'ler falan vardı. Diyor ki Nazlı yolun 1 bölü 12'sini gitsin. Gitsin. X'ini gitti. Tamam mı? Birinci molaya kadar x'ini gitti. Kalan yolun 1 bölü 11. 12x. X'ini gitti. Ne kadar kaldı? 11x. Yine 1 bölü 11'ini gitti. X daha gitti. İkinci moladayım. Kalan yolun 1 bölü 5'ini gitti. Kalan yol artık 10x'ti. X x gitti ya arkadaşlar. Şöyle yapayım. 10x'in 1 bölü 5'i ne kadar? 2x'tir ve geldiği yerde 3. mola oldu yer. 3. molada 4x'ti. Tamam. Şimdi diyor ki Mert. Sırada Mert var. B'den A'ya. Mert bu taraftan geliyor. AB yolunun 1 bölü 12'sine. Hop 1 bölü 12'si nedir arkadaşlar? X'ine. Sonra 1 bölü 6'sına. 1 bölü 6'sı nedir 12x'in? 2x'tir. Şuraya 1 yazayım. İkinci yazayım. Ve 1 bölü 2'sine yani 6x'e. Bu kalan malan demiyor. Direkt dümdüz geliyor. Tamam mı Mert? Anlaştık. Buna direkt x, 2x, 6x yazdım. Şimdi şurası kritik. Nazlı'nın ikinci mola yeriyle. Nazlı'nın ikinci mola yeri. Şurası. 2x. Mert'in üçüncü mola yeri. Mert'in üçüncü mola yeri 6x. Aralarındaki mesafe 6x'ten 2x'i çıkarırsam 4x eşittir 6,6. Bu bir cepte. Soru ne? Nazlı'nın üçüncü mola yeri. Hop şurası. Yani buradan ilk 4x.
Nazlı'nın 3. mola yeri, Mert'in 3. mola yeri. Hop şurası. 6x'ten 4x'i çıkardım. 2x'i soruyorlar yani bunlar. Çizince çok kolay oldu bakın. 4x 6,6 ise 2x bunun yarısı ve 3,3 mesafesi vardır. Evet. Bu da bitti. Çizdik, kolay oldu arkadaşlar. Tamam, çizin siz de böyle. Gelelim 26'ya. Bir mağazada tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden %25 indirim uyguluyor. Aynı ürünlerden alınan her 3 üründen bir tanesinin indirimli fiyat üzerinden %20 indirim uygulanıyor. İndirimin indirimi. İndirimsiz fiyatlar 20 tane, 7 tane alan kaç para öder? Tamam. Fiyatı vermiş, çok kolay oldu. Şimdi 20 tane arkadaşlar. 20'nin %25'ini bulacağız öncelikle. 20 çarpı 1 bölü 4 5. 5 lira indirim yapıyor kafadan. Birinciye 15 lira para verdim. İkinciye 15 lira verdim. Üçüncüye daha az vereceğim, atladım. 4'e 15 verdim. 5'e 15 verdim. 6'ya atladım. Ve 7.'ye 15 lira para verdim. 3 ile 6'ya bir daha indirim istiyorum. Çünkü diyor ki her üç üründen bir tanesini %20. 15 liraydı, bir de bunun %20'sini bulacağım. 15 kere. Burası gözüküyor mu? 20 bölü 100. Neyse bunu kafanızda yaparsınız ya. 3 lira yapıyor. 3 lira daha indirim yaptım. 12 lira, 12 lira. Bence cevap bu. Hadi topluyorum. Kaç para dediği bu. 15'lerden 4 taneydi. Yok 5 taneydi. 75. 12'lerden 2 taneydi. 24, 5, 4, 9, 9, 99 var mı? Var. Tamam. Taktiği bu. %25. Şu 20'yi verince çok kolay oldu. Vermeseydi 100x diyecektim gerçi. Tırsmayacaktım. Evet. Ne diyor bakalım. Bu yine mi odaklamıyor acaba? Yok, odaklıyor, tamam. Birbirinden farklı sabit hızlarla hareket eden iki tekne büyük ada ve küçük ada arasında durmaksızın sefer yapıyor. Yapsın. Bak yine çizdim. Benim de hoşuma gitmeye başladı. Büyük ada, küçük ada. Tamam. Bu iki tekne karşılıklı adalardan aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiklerinde küçük adadan 7 kilometre uzakta karşılaşıyorlar. Şurada bir yer olsun. Hadi karşılaştık. Karşılaştığımız yere de C diyeyim. Tamam. Yani burası 7 kilometre, burası x kilometre. O zaman büyük ada küçük ada arasını şu an itibariyle ben x artı 7 kilometre yaptım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arkadaşlar aynı sürede vardıkları için bunların hızları oranı da böyledir. Yani şu arkadaşın şu arkadaşın hızına, ki ben buna B'den giden buna C'den K'dan giden diyorum. O zaman oranları x bölü 7'dir. Bu bir cepte. Muhtemelen bir tur attıracağım, sonra eşitleyeceğim ben bunları şimdi. Bakayım da bir. Evet, devam ettiriyoruz tabi. Tamam, şurası da 7'ye x, şurası da C noktası. Diyor ki tekneler karşılaşmadan sonra yollarına devam edip hiç zaman kaybetmeksizin geri döndüklerinde büyük adadan 4 kilometre uzakta karşılaşıyorlar. Yani şurada bir yerde. Şurası 4. Şimdi motorlar ne yapıyor bakalım. Küçük adadan gelen arkadaş. Bu yolu gidiyor, x gidiyor. Bir de 4 geri geliyor. Şu bu taraftaki x artı 4 geliyor. Unutmayalım.
Peki bu taraftan giden ne yapıyor? Şimdi burada karşılaştılar. Bir 7 gitti. Bir de buraya geri gelecek. Dikkat. Yolun tamamı x artı 7 idi. 4 kilometre şurası. Şuraya ben D vereyim. DK'nın boyu da x artı 3. Yani bu büyük adadan çıkıp böyle hareket yapan arkadaşın toplam aldığı yol x artı 10. Tamam. Bunun da oranları birbirine eşit olacak. X artı 10 bölü x artı 4. Denklem bu. Şeyden yaptım. Yoldan yaptım. İçler dışlar yapınca gelmesi lazım şu an. Yapıyorum. X kare artı 4x eşittir 7x artı 70. Herkesi bana doğru çektim. X kare eksi 3x eksi 70 eşittir 0. X x eksi 10 artı 7. X buradan ya 10 ya da eksi 7. Uzunluk eksi 7 olamayacağı için x 10. Neyi soruyor? İkisi arasındaki mesafe 10. 7 daha 17. Çünkü x artı 7 demiştim. Çok tatlı bir soru daha arkadaşlar bu. Eski sistem bir soru ama her yerde vardı eskiden bu soru. Şimdi yine popüler olmuş demek ki. Evet, gelelim 28. soruya. Bu da hep çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bir şekil var. Şekili birazdan halledeceğim ben. Şöyle bir şey yakalarsanız İlker hocanızın şu dediği aklınızdan çıkmasın arkadaşlar. Soldan F ile çarp. Soldan F ile, yani soluna F yaz. Bak bunlar gitti mi? Hop geçmiş olsun. Ne oldu? GM eşittir FN. Soldan ne yaptım? F yazı verdim. F ile F eksi 1 gitti. Burada F kaldı. Tamam. GM eşittir FN. Şimdi bunu bulmaya gideceğim. M'yi biliyorum. M 0 ile 1 arasında. Kurşun kalem alacağım. Bu çünkü karıştıracak burayı şimdi. 0 ile 1 arası. Dikkat. Şimdi G'de. G hangisi bakıyorum? Kırmızı. Kırmızıda 0 1 aralarına gidiyorum. Bakın gözüküyor mu? Tık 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 0 1'den gittim gittim gittim. 3 ile 4 arasına denk geldim. Şimdi diyorum ki F yani mavi olan sen ne zaman 3-4 oldun? Hemen gidip bakıyorum ona da. Ne zaman 3-4 oldun diye. O da gördüğünüz gibi şurada 3-4 arasında oldu. Yani aralığımız 1-2 arasında. N'nin aralığını 1 ile 2 buldum. Tamam. Taktik bu. Şimdi artık FGN'yi bulacağım. FG N gördüğüm yere 1 ile 2 arasında bir sayı yazdım. Tamam. 1 ile 2 arasında bir sayı. G hangisiydi? Kırmızı. Dikkat. 1 ile 2 arasında bir şey ne çıktı? Bakın şurası 4 ile 5. Şimdi burası 4 ile 5 arası yani F. 4 ile 5 arasına bakıyorum. F hangisi? Mavi. Mavi de 4 ile 5 arası 1 ile 2 arası olacak cevap. 1 ile 2 arasında da sadece 1,9 var. Çok tatlı bir soru çözümü oldu. 29. Bir havuz üzerinde gezinti için yapılmış 12 tane taş bağlayan köprüler. Bu hep yaptığımız gibi arkadaşlar. Dikkat, şuraya bir yazıp başlıyorduk, hatırladınız mı? Sağ tarafa gittim ben. Benle kimse kesişmiyor. 1, 1, 1. Sıkıntı yok. Aşağı doğru gittim. Karışan yok. Birden sağa gittim. Karışan yok ama şurada var. Bakın. Bu arkadaş hem bu birin hem bu birin kesişmesiyle oluştuğu için 1 ile 1 ne yapıyordum? Topluyordum 2. Şimdi buradayım bakın. 1 aşağı indi 1. Karışan yok. Ancak şuraya dikkat. 1 geliyor, 2 de bu yol geliyor. Burası 3.
Dikkat. 1 buradan geliyor, 1 buradan geliyor. Bu kare 2. Şu kare için konuşuyorum. 2 buradan geliyor, 3 buradan geliyor, 5. Tamam, burayı hallettim. 2 aynen indi, hiç karışan yok. Bakın şu kare için konuşuyorum. 3 var, 2 var, topladım 5. Kırmızı kareye bakıyorum. Solunda 5, yukarısında 5. Toplarsam 10. Cevap da bu. Birbirler taktiğini yaptık. Ve gelelim matematik bölümünün son sorusuna. Yuvarlak biçimindeki küre mıknatıslar ve bir şey biçimindeki demir çubuklar yardımıyla verilmiş. 8 tane mıknatıs, 12 tane demir çubuk, 12 tane mıknatıs, 20 tane demir çubuk kullanarak yanındaki 2 birim küp elde edilir. Ha, yok olanlar olacak. Arkadaşlar dikkat. Birleştirince iki kere sayılanları atacağım. Şimdi beni takip edin. Normalde bunda 8 tane mıknatıs vardı değil mi? Mıknatıslar hangileri arkadaşlar? Şu kırmızılar. Değil mi? Evet. 1, 2, evet, 8 tane. Şimdi burada 3 tane var. 8 kere 3 normalde 24 olacaktı bu mıknatıs sayısı. Ancak bakın boyadığım yere bakın. 1, 2, 3 ve şunun arkasında gözükmeyen 4. 4 tane mıknatıs ne oldu arkadaşlar? Gitti değil mi? Çünkü onlar ortak kullanılıyor. Gördünüz mü? Bir bakın siz de. Ne oluyor? 4 tanesi ortak kullanıyor. Onları attım. Yani 20 mıknatıs kaldı. Tamam. Şimdi o demir çubuklara bakayım. Dikkat. Normalde demir çubuklar 12 taneydi. 12 kere 3 36 olacak. Ancak şu benim iki mıknatıs ve şu iki mıknatıs arasını kullandım. Bunlar iki kere sayılmış oldu. Yani ortak kullanıyor. O zaman iki tanesi gitti. Ne kaldı geriye? 34. Toplamı soruyor. Toplayalım. 54. Şu 1, 2, 3, 4 şu çubuk, şu çubuk 6. Direkt çıkarsanız da olurdu arkadaşlar 60'tan. O şekilde bulanlar da olabilir. Geometri bölümünde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.